Yıldızını parlat, güneşini yak. Açıl ey gökyüzü, şehit geliyor. Cennet-i alâyı lütfeyledi hak. Kat kat yarıl, yol ver. Şehit geliyor.
Bulutuna söyle yas bağlamasın, ıslanmasın yiğidim. Gök ağlamasın, kuşlar ötüşüp can dağlamasın. Goncamı aşkla ver, şehit geliyor.
Alnına şehadet damgası basmış. Boynuna şefaat mühürü asmış. Böyle gelen yiğit has oğlu hasmış. Yollarına gül ser. Şehit geliyor.
Nur inmiş yüzüne seyre doyulmaz. Gören hangi yürek o an bayılmaz. Birbiri ardınca ikram sayılmaz. Lebinde şerbet var, şehit geliyor.
Süreyya selamın versin şahana. Firdevs kapılarını açsın ol hana. Sığamaz arslanım yedi cihana. Yeryüzü ona dar. Şehit geliyor.
Sırtında delinmiş kanlı üniforması, çıkarıp giyecek atlas hırkası, melekler kolunda teşrif fırkası. Huzura bekle, şehit geliyor, Fethi Sekin geliyor, Fethi Gakkom geliyor.